Mustafa Bey merhaba.
Merhaba, merhaba Stefanie, hoş geldin Birecik'e.
Hoş bulduk. Burası bir kuş cenneti gibi ve, ve çok güzel.
Evet, Fırat Havzası.
Ama size özel bir isminiz var. Onu, onu ben öyle duydum.
Evet.
Ke Kelaynakçı Mustafa diyorlar size.
Evet, öyle.
Neden?
Lakabım öyle, nikim öyle.
<laughs>
Herkes dünya öyle biliyor. Kuşlarla haşır neşir olduğum için kelaynakların başında bu kuşlarla doğada her gün olduğum için ismim o.
Kelaynağın durumu nedir şu anda? Tehlike altında mı acaba?
Şu an e, kritik e, durumdan çıktılar. Çok kritik durumda değiller. Ama tabii yeterli sayıya tam ulaşılmadı. Şu an üç yüz civarındalar. Bunun binlerce olması gerekiyor. Onun için mücadele ediyoruz. Onun için çabalıyoruz.
Ve burada bir proje yapıldı. Atık su ve kanalizasyon projesi ve artık e, Fırat'a daha temiz su geliyor. Bu kuşlar için neden önemli? Nasıl etkiliyor?
Tabii ki de biz gerek bizler gerek kuşlar bütün canlılar için önemli. Suyun temiz olması e, üreme e, döneminde ve yaşam alanlarında temiz su, sağlıklı yaşam, çok kuş, çok üremek. Kuşlar bakın görüyorsunuz sağlıklı, temiz suda e, arıtılmış suyla e, üreyecekler, çoğalacaklar, gelecek nesillere kalacaklar.
Gerçekten çok kuş var burada.
Evet.
Biraz biraz e, görelim mi kuşları?
Tabii ben sizin için de e, dürbün getirdim. Birlikte bakalım. E, hemen e, görelim. E, siz bakarken ben size tarif edeyim.
Aa, teşekkürler.
Rica ederim. Sakar meke kuşu, alnı beyaz. Onlar hem kışın hem yazın buradalar. Hemen önümüzde küçük karabaş martılar var. Onlar Van Gölü'ne ve e, Sibirya bölgesine gidip orada üreme olur. Üremeyi yapınca tekrar kışlamak için buraya gelirler.
Ama ben kelaynakları da görmek istiyorum. Burada var mı?
Tabii var. E, bunlara baktık. Şimdi gidelim o zaman kelaynakları hem doğal yaşamında hem evlerinde, yuvalarında görelim. Fırat Havzası'ndayız. Stefanie, burası yaklaşık dört buçuk milyon yıldır akan Fırat Nehri'nin kuşlar için yaşam alanı. Yaklaşık dört yüz yıldır kuş kayıtları var burada. Benim bu havzadaki kaydım iki yüz altmış beş çeşit oldu. Toplamda Urfa genelinde üç yüz yirmi altı tür kuşumuz var. Bakın kelaynaklar geliyor. Hemen yine görebiliriz onları.
Burada saz horozu var. Grey, grey-headed purple swamphen, blue color, mavi renkte böyle turkuaz renginde. Onu e, Türkiye'de üç noktada görebiliyorsunuz. En büyük koloni Birecik'te, sonra Samsun'da, sonra da Mersin Göksu'da görebiliyorsunuz. Burası en büyük koloninin olduğu yer ve kelaynakların beslendiği alan. Stefanie bak orada kelaynaklar var. Bald ibis oradalar.
Orada da.
Gel burada. Evet, duvarın önünden böyle bakacağız, izleyeceğiz şimdi. Nuh peygamberin kuşları, bereket sembolü kuşlar. Göbekli Tepe'de kabartması var, Mısır piramitlerinde var ve Zeugma'da mozaikleri yine var. Çünkü Nuh'un kuşları, çünkü tarladan böcekleri yiyip bereketi sembol ediyor.